AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü DEMİRBAĞ, Maden ilçesinde vatandaşlar ve muhtarlarla bir araya geldi. DEMİRBAĞ, ilçedeki TOKİ konutlarının yapım işlerinin önümüzdeki hafta başlayacağının müjdesini verdi.
Seçim bölgesi Elazığ'da ilçe ziyaretlerine devam eden AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ'ın durağı bu kez Maden ilçesi oldu. DEMİRBAĞ ilçe yöneticilerinden yapılan çalışmalarla ilgili bilgi aldı.
Burası yayla gibi bağlı.
Sen şeref verdin, hoş geldin.
Ne var ne yok, iyi misin bakalım?
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sen nasılsın?
İşler nasıl? Teşekkür ederim.
Esnaflar ve vatandaşlarla da buluşan DEMİRBAĞ, ilçede yapılacak olan TOKİ konutları için çalışmaların önümüzdeki hafta başlayacağı müjdesini verdi.
TOKİ Allah hayırlı uğurlu etsin. Müteahhit sözleşmeyi yapıyor, hemen gel başlayacak inşallah. Madenimiz için inşallah hayırlı olur. Önümüzdeki hafta sözleşme bitince hemen gelip başlayacaklar zaten.
Çalışmalarınız için, gayretleriniz için çok teşekkür ederim efendim. İlçem adına, mahallem adına teşekkür ederim size.
Milletvekili DEMİRBAĞ Maden İlçe Başkanı, Gençlik Kolları Başkanı, İl Genel Meclis Üyesi, Harput Esnaf Kefalet Kredi Kooperatif Başkanı ile birlikte esnaf ve vatandaşları ziyaret ederek Elazığ-Diyarbakır arası Maden mevkiinde karayolu asfalt yol yapım çalışmalarının incelemesinde bulundu. DEMİRBAĞ sonrasında Maden Merkez ve köy muhtarlarıyla bir araya gelerek sorunları dinledi.
Gerek deprem evleri, deprem evleri konusunda gelinen nokta, gerekse köylerimizin yolundan, işte diyelim parkesinden, e, sulamasından, suyundan bütün e, köyümüzün eksiklerini, noksanlarını görüşmek suretiyle burada bürokrat arkadaşlarımızla kendi konusuyla ilgili hususları not almak suretiyle inşallah hazırlanacak programlarda el birliğiyle e, ilçelerimizin, köylerimizin ihtiyacı olan e, konularda gerekli adımları atacağız. Bir pandemi, dünya genelinde bir pandemi sıkıntısı yaşadı. Biz de bu e, iliklerimize kadar hissettik pandemiyi. E, bir de yetmemiş gibi aynı eş zamanlı olarak bir deprem yaşadık. Cenab-ı Allah bir daha yaşatmasın. Elazığ'ın çift dikiş oldu bu sıkıntıları, sorunları. Buna rağmen devletimiz olabildiğince imkanlarını seferber ediyor, yetişmeye çalışıyor. İnşallah bundan böyle de devletimizin imkanlarını zorlayarak bütün ihtiyaç duyulan konularda üzerimize düşeni yapmaya çalışacağız.